Hadi gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin. Gelin bakayım atalar. Geçin hadi, herkes geçsin. Geçin oturun atalar.
Ne haber atam?
Siz de oturun. Geçin oturun atalar.
Atacığım.
Geç atam geç.
Ata otur. Ee, hey sen oturma. Sen oturma. Ee, kımız latte maglarımızın içindeki kımızın azaldığını hissediyorum. Ee, gidip bize biraz kımız getir hadi.
Atam ne kımızı ya? Ben de at oldum ya.
Oğlum ata oldun diye kımız boyluktan kovulmadın ya. Ayrıca sen bize sabahları kımız getirmezsen biz ne içip ayılacağız abi? Hadi çap çap, şımarıklık istemiyorum ya.
Hüseyin Ata, bu sırada, bu sırada bir şey rica edeceğim toplantı başlamadan. Ben bugün biraz erken çıkabilir miyim acaba? Hanım rica etti de gelmeden bir geyik avla dedi. Geyiği kaçırmayayım.
Ya bilmiyorum İbrahim Ata, çok işimiz var. Bir sürü atasözü bulmamız gerekiyor. Bilmiyorum. İşimiz erken biterse çıkarsın. Ayrıca bu ne bu toplantı başlamadan pazarlıklar ya?
Hanım yeni doğum yaptı da sütü kesilmesin diye yani onu kolluyorum o, o açıdan.
Aslında benim bununla ilgili bir sözüm var da.
Hı.
Zaman kötü,
Tamam sus yeter, istemiyorum. Tamam yeter, istemiyorum. Belli onun arkasında pis bir şey gelecek, anlaşıldı.
kolla sütü diyecek.
Ya deme ya, sen bir şey deme. Sürekli bıçak sırtı sözler buluyorsun ya. Sana geçen hafta da o bahtsız bedeviyle ilgili sözünü yayma dedim, tamam mı? Sana yüz kere söyledim, yanlış yayılacağı o kadar belliydi ki. Şu anda bütün dünyaya yayılmış durumda. Üstelik tabii ki yanlış yayıldı.
Nasıl yayılmış ben duymadım hiç.
Şey, bahtsız bedevi.
<laughs> Benimkinden iyiymiş bu.
Gülme be! Zevzek zevzek. Şuna bak terbiyesiz bir de pişkin ya. Hareketlere... Ya senin yüzünden gelecek nesiller gelip mezarımıza tükürecek ya. Arkadaşlar, her türlü derdinizle ben uğraşıyorum. Nazınızı niyazınızı ben çekiyorum. Atasözlerini hep ben buluyorum. Hiçbirinizin bir katkısı yok. Yoruldum artık ya. Birinin kötü huyu anında öbür huyuna, öbürünün de huyuna benziyor ya. Yanlış mıyım?
Yani kısmen haklısınız Atabey gerçekten. Yani e, tabii ki birbirimizden etkileniyoruz. Ee, bana dostunu söyle, sana...
Bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bak yine ben buldum, görüyor musun? Sürekli laf buluyorum abi. Sürekli hepsini ben buluyorum. Bu arada dikkatimi çekti Ozan Ata. Bayağıdır senden bir atasözü gelmiyor. Artık seni uyarmak zorundayım.
A, ama ama bak ama ben Ata, Atabey... Ne...
Ya cümle kuramayan ata mı olur Allah'ını seversen ya? Aman bırak ya.
Kımızınızı getirdim atam.
Hatırlatmasam onu da getirmeyeceksiniz. Kımızınıza kadar düşünüyorum ya.
Ata dayı.
He.
Geç kaldım, uyuyakaldım ya.
Ay dayısının gülü. Bir, beni bir tek Burcu üzmez biliyor musun?
Ya toplantıya bile geç kalıyor. Bu mu üzmüyor seni?
Sabaha kadar atasözü bulmak için uykusuz kaldığı için biraz uyuyakalmış olabilir. Gel kızım, gel. Gel geç bakayım dayısının gülü. Aferin sana. Kim bilir ne kadar güzel atasözleri buldu değil mi kızım?
Evet, buldum dayı.
Hadi söyle bakayım.
E, te, Tarlaya ekin ekilir. Güneş vardır. Toprak.
Aferin be. Aynı dayısı görüyor musun? Helal olsun sana. İbrahim bunları not et, e, yayın bütün bu atasözlerini. Sen yine ama çalışmaya e, devam et, olur mu?
Hepsini toplayayım.
Tamam kızım. Ya atalar bakın, yaşlı başlı adamım. otuz yaşına geldim. Şurada happy topu üç sene, beş sene daha yaşarım, yaşamam. Çok yoruldum artık. Bir tatile çıkmak istiyorum ama yani nerede?
Ya Hüseyin Ata biz sana tatile çık diyoruz. Dinlen diyoruz, dinlemiyorsun bizi.
İş yürümüyor oğlum.
Evet, biz de senin bu şikayetlerini yönetime ilettik.
Hı.
Onlar da sana yardımcı olsunlar diye bir yardımcı yönetici gönderecekler bugün.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ulan demek sonunda kedi olalı bir fare tuttunuz. <laughs> Bak görüyor musun? Durmuyor abi, üretim durmuyor. Ee, kim peki bu e, ata? Ne, ne zaman gelecekmiş? Kim bu? Kimdir, necidir? Tanıyor muyuz biz bunu?
Biz de tanımıyoruz.
Ha? Kim olduğunu bilmiyorsun. Hı.
Ama bugün gelecek.
Hadi bakalım.
Benim.
Ha. Demekse.
Arkadaşlar, bundan sonra sizinle çalışacağım için gerçekten çok heyecanlıyım. Hüseyin Atam, duyduğuma göre biraz yorulmuşsunuz. Bugün buradaki her şey bana ait. Siz biraz dinlenebilirsiniz.
Vallahi çok memnun oldum biliyor musunuz? Ee, hoş geldiniz atam. Vallahi çok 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 yoruldum. Çok bitkin hissediyorum kendimi. Bunlar da bana bir düşkünlerdir. Hı hı. Hüseyin atam, Hüseyin atam, Hüseyin dibimden ayrılmazlar. Öyle severler. Sizi ilk etapta sevmezler. Normal. O kadar çok bozulmayın olur mu?
Olur.
Ha.
Siz merak etmeyin, biz hallederiz.
Hadi. Hadi bak.
Evet arkadaşlar, bu arada ben Mesut. Mesut Ata.
Bir dakika. Mesut Ata mı?
Hı hı.
Siz yoksa komşu komşunun külüne muhtaçtırı bulan.
Evet oyum.
Nasıl ya? Ya inanamıyorum.
İnanmıyorum ya.
Siz o musunuz?
Mesut Ata.
Çıldıracağım.
Ya gerçekten bir dakika, daha, daha dün söyledim komşuma onu.
Ay.
Daha dün hemen söyledim komşuma.
Ay, ay bir dakika, o bugünün işini yarına bırakma da sizin sözünüz değil mi?
Aa!
O da mı?
Hayır, hayır, ben sizin çok büyük hayranınızım. Çok mutlu oldum tanıştığımıza.
Tamam, abartmayın.
Evet canım arkadaşlar, aa, abartmayın ya. <laughs> Allah Allah. Ben de koskoca e, sakla zamanı gelir zamanı bulan atayım yani. Yıllardır benimle çalışıyorsunuz. Böyle şeylere alışkın olmanız lazım.
Atam, siz hala gitmemişsiniz.
Ha. Ha. Yok gidecektim de hani bir, bir anda ayrılmayayım, drama oluşmasın diye düşündüm yani. Yoksa bunlar bensiz yapamaz.
Yaparız yaparız, sen git. Git.
<laughs> Yok oğlum bir üzülürsünüz ya.
Yok yok üzülmeyiz ya atam hadi.
Ha?
Hadi.
Burcu sen bir üzülürsün kızım. Ee, kal dersen kalırım ha. Önemli değil. Hadi kalayım bari senin için ha.
Yo, git git dayı, sen git. Ben buradayım. Ee, Mesut Ata. Oo, Mesut Ata. Oo, kaslısınız. Spor mu yapıyorsunuz Mesut Ata? Nasıl oluyor bu?
Kımız shake içiyorum antrenmandan sonra.
Ha bak işte gördüm hemen konu sulandı. Gitme fikrim bile hemen ortamı koygoya bağladı. Ben sizi bu halinizde bırakamam. Neyse hadi. Madem öyle bir, bir seferlik bir kalayım burada da ben bir şey size burada bir sistemi öğreteyim ondan sonra giderim ben. Önce bir şey...
Sen hayırdır ya bir böyle bir kötüledin, panik ata oldun.
İyiyim, iyiyim. Hadi.
Peki o zaman. Hadi başlayalım.
Ee, atam, ben kımızınızı tazeleyeyim hemen.
Kımızımızı?
Kımızımızı.
Kımızımızı mı?
Hı hı.
Mızımızı.
Kımızınızı.
Kımızımı. Sen neden benim kımızımı tazeleyeceksin? He? Bilal Ata, ben senin sözlerini çok duydum. Sen bu grubun en yetenekli insanısın. Arkadaşlar bundan sonra herkes kendi kımızımızı alacak, tamam mı?
Biz kımız...
Babamsın. Kimse bugüne kadar bana böyle iyi davranmadı biliyor musun atam?
Aa! <laughs> Duyan da gerçek sanacak.
Gerçek zaten.
Arkadaşlar, bakın.
Evet.
Bugüne kadar çok güzel şeyler bulmuşsunuz. Bugünden sonra beraber çok da güzel sözler bulacağız. Tamam mı? Bilal, hadi bakalım.
Ee, şey var.
Söyle.
E...
Aslında bizim e, grubun e, göz bebeği birazcık e, Burcu'dur.
Ha.
E, Burcu, hadi söyle bakayım bir şeyler.
Tavşan gördüm. Kuş insana konmaz. Kelebek.
Evet.
Bunlar söz değil ki. Birer birer kelime söyledin. Hepsi de çok kötü, çok çalışman lazım. Evet Bilal, seni dinliyorum.
Benim mi?
Evet, göz bebeğimsin, seni dinliyorum.
Ee, ya aslında bir tane var ama daha geliştirme aşamasındayım Mesut Atam. Gerçi Hüseyin Atam'a söyledim de hiç beğenmedi.
Hı.
Şöyle bir şey. E, sora sora Çorum bulunur.
Hı. Hala beğenmedim. Bence çok saçma.
Ben çok beğendim. Çok güzel. Ama sonuçta sen bir atasın. Daha cesaretli olman lazım. Uç.
Uçayım.
Uç.
Ee, sora sora Van bulunur.
Devam et. Devam et.
Kerkük. Oradan geç Erbil.
Hadi git oradan.
Bağdat.
Uç.
Ha, e, sora sora Bağdat bulunur.
Aferin sana. İşte bu, bingo.
Bravo. Gerçekten güzel, güzel.
Tüylerim diken diken oldu.
Evet, güzel oldu. Çok güzel oldu.
Harikasın.
Sağ olun.
Buldum. Bağdat. Bir ata cesur olmalı. Tıpkı senin gibi.
Teşekkür ederim atam. Vallahi hayatımda aldığım en iyi dersti biliyor musunuz? Ya Hüseyin atam, siz beğenmemiştiniz.
Oğlum sen Çorum demiştin, onu beğenmedim ben. Bağdat desem beğenirdim.
Atam, Çok güzel buldurdunuz. Yeni çalışmalarınız var mı atam?
Var. Geçenlerde üzümü ye, bağını sorma diye bir şey buldum. Ama yani bir iki kişiye söyledim. Hı. Ya, yayılması için çok uğraşmadım diyeyim.
Vallahi bence isabet olmuş. <laughs> Üzümü niye? Bağını sorma mı?
Evet.
Çok saçma abi. Yani üzümünü yiyorsan bağını sorgulayabilirim bence. <laughs> İsabet olmuş. Kimseye söyleyip de kendinizi rezil etmeyin bence. Tecrübeyle sabit ya. Böyle bir sözün yayılma ihtimali yok. Asla yayılmaz.
Atalarım, yemeğiniz geldi.
Oh, Mustafa sağ olasın.
Buyurun. Buyurun efendim, etleri getirdim. Gımızı mızı mızı getiremedim ama et getirdim güzelce. Hatta ekstradan fazlaca koydum. Neden derseniz bir adağım vardı, kabul oldu. O yüzden bunu getirdim ama adağımı maalesef söyleyemeyeceğim. Ne demişler biliyor musun? Üzümünü ye, bağını sorma demişler.
Mesut Atam, e sözünüz yayılmış.
Ne? Nasıl? Nasıl bunu söyleyen kişi?
Mesut Atam.
Mesut Ata siz misiniz?
Evet.
Ay inanamıyorum ya. Şu an şoke oldum ya. Ya biz her türlü ortamda bunu sürekli paylaşıyoruz. Her az önce sosyal medyada paylaştım. Az önce. Elinizi öpebilir miyim? Ay inanamıyorum. Bu ellerle yapmış.
Ya.
Ee, şey, e, ben de sakla zamanı gelir zamanı bulmuştum. Ee, öp. Hadi öp, hadi iyisi gerek. Köfte var, hadi öp. Öpebilirsin.
Vallahi onu hiç duymadım biliyor musunuz yani? İlk kez duyuyorum. Ee, neyse kusura bakma ben yavaş yavaş gideyim, size afiyet olsun. Bayağı da işim var. Ne demişler? Bugünün işini yarına bırakma.
Aa!
Ne?
Mesut, Mesut Ata.
Ne?
Bu da, bu da sizin sözünüz ya.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Ay evet. Ay en sevdiğim, en sevdiğim. Buralarıma baktım onu yazı olarak.
Son albümümden, evet.
Evet, buramda hep bakın inanılmaz bir şey. Ya çok güzel. Gerçekten bayıldım size. Ya bir kere daha elinizi öpebilir miyim?
Yok.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Severek yayıyoruz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Ee, şey, Mustafa, e, armudun iyisini ayılar yer. Yaymak istersen yay yani. Şimdi buldum, bir anda aklıma geliverdi.
Heh. Yok ya üzümlü iyi, ben onu yayarım. O, o daha hoş gibi geldi. Hadi neyse afiyet olsun. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol Mustafa, sağ ol.
<clears throat> Yeter bu kadar lak lak. Hadi birazcık çalışalım. Ee, e, evet. Full goy goya bağladık ya. Yok mu yeni söz bakayım? Hadi Ozan bir şeyler söyle hadi. Çalıştın mı?
Ee, evet, tamam peki. Şöyle söyleyeyim. Hazıra dağ dayan.
Hazıra daha dayanmaz. İyi buldum bunu, iyi.
Birlikten kuvvet.
Birlikten kuvvet doğar.
Ava giden
Ava giden avlanır. Bak arkadaşlar bana avel avel bakarken burada aynı anda üç tane söz buldum ya. Sizde hala tık yok. Yoruldum artık, yoruluyorum diyorum size ya.
Ya biz sana çok yoruluyorsun, biraz dinlen diyoruz. Bizi dinlemiyorsun, git tatil yap diyoruz. Yok.
Senin derdin başka da neyse söylemeyeceğim.
Neymiş? Söyle söyle. Söyle söyle.
Yok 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 vallahi söylemeyeceğim.
Yo yo söyle söyle içinde kalmasın. Söyle ya.
Yok.
Söyle.
Yani ne ayranım dökülsün,
Ne? Sus sus. Orada kötü bir şey geliyor bak. Belli o.
pantolonum dikilsin diyecektim.
Ha.
Hem ayranım dökülmesin, hem pantolonum dikilmesin.
Evet. Olur, olur. E, gördüğünüz gibi yine sayemde yeni bir söz daha çıktı. Gördün mü Mesut Hoca? Biz böyle çalışıyoruz. Çalışma sistemimiz bu.
Evet.
Burada biz bu şekilde buluyoruz sözleri.
Evet Atam, nasıl bulduğunuzu gördüm ama ben daha farklı yaklaşıyorum.
Hmm.
İbrahim, seni dinlemek isterim.
Hı, tabii. Şöyle şeyler var. Borçsuz çoban yoksul beyden yeğdir. Borç yiğidin kamçısıdır. Arpacıya borç eden ahırını tez satar.
Tamam İbrahim, ödeyeceğiz borcumuzu. Anladık, tamam. Bir yere kaçmıyoruz ya. Adam borcunu hatırlatacağım diye burada atasözü kastı iki dakikada ya.
Müthiş, müthiş.
Hı?
Motivasyonunu bulunca potansiyelini gerçekleştirmişsin.
Beğendiniz mi atam?
İbrahim Atam, harikasın.
Çok teşekkür ederim. Hüseyin Atay gazla beni geçiştirip bir de üstüne azarlardı. Ee, ya, her kuşun eti yenmez.
Aa, atam bu da çok iyi.
Şimdi buldum.
O bayağı iyi.
Şimdi geldi.
Çok iyi.
Oh be, açıldı ha.
Peki bu sözleri kim yazıyor grupta?
Ha, bilmiyorsun değil mi kimin yazdığını? Bilmezsin tabii. Ben biliyorum ama kimin yazdığını. Sen bilmiyorsun. İbrahim yazıyor.
Ee, ben yazıyorum ama şey, çok da söz birikti. Biraz uzun sürecek artık. Ee, İdare edin yani. <clears throat> Şimdi neydi ilk senin ha.
İbrahim, şu taşa vurma, kafam şişti.
Ha. Ama
E, vurmadan nasıl yazacak ya? Yazması lazım. Sonuçta söz uçar, yazı kalır. Aa, bak burada yaz. Not al.
şuraya küçük.
Yazsın, ben yazmasın demiyorum ama buna yazsın.
O ne ya?
O ne ya?
Bu nedir atam?
Kağıt.
Hı?
Evet.
Kağıt mı?
Yeni bulundu.
Kağıt ne ya? Nasıl yazılıyor ki bunu?
O, o mürekkebi, mürekkebi.
Ha?
Şu kuş tüyünü batır.
Ee?
Evet.
Sonra da yaz.
Aa. Aa, inanamıyorum.
Nasıl ya?
Yıllarca neler çekmişim lan? Şişti omuzlarım şişti bu. Ay ağlayacağım şu anda. Çok güzel bu.
Ya bu ne saçma sapan bir icat Allah aşkına. Taşın yerini tutar mı bu? Yırtılır gider ya. Ya şu materyali yüz sene sonra biri kullansın, gelsin bütün mahalle beni öpsün ya.
Bence sevdi. Ve grup da bunları sevdi.
Grup?
Evet. O yüzden şimdi Fikri'ye geçelim.
Vallahi bu grupta kimin neyi sevdiği, neyi sevmediğini ben hepinizden daha iyi bilirim bence. Ayrıca Fikri'nin dilinden en iyi de ben anlarım. O ne sinsidir o, ne şeytandır o. Fikri, o insanı suya götürür, susuz getirir. Aa, not al, not al, iyi. Ee Fikri, ne var bakayım aklında?
Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden, ürkütürsün vakvakları.
Tamam yeter, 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 yeter. Yeter. Bu da doğru bir yere gitmiyor gibi bence.
Çam dikmekten bahsedecektim.
Çam dikmekten bahsedecektin de ben o kozalakları nereden toplayacağını duymak istemiyorum şu an. Yok mu başka bir şey? Başka bir şeye geç.
Tıkandım.
Fikri, bence sen kısıtlandığın için tıkandın. Şimdi lütfen gözlerini kapa. Sana ben inanıyorum. Ve her şeyi unut. Bütün yasakları unut. Gel buraya. Yasakları, sınırları unut ve aklına gelen ilk sözü söyle.
Çok net abi. Çok net yani. Küfür edecek. Küfürlü bir şey söyleyecek biliyorum.
Küfür edeceğim gerçekten.
Unutmuyor hadi.
Su uyur, düşman uyumaz.
Lan! Ulan senin garizm bana mı? Bana gelince vakvaklar yok işte aylak berber bilmem tartar falan filan. Bu adama gelince bulduğun söze bak ya.
Yani Mesut Atam teşekkür ederim. Ufkumu açtın.
Lan ne ufkundan bahsediyorsun? Benim akrabalarım senin yüzünden hurma yemiyor ya.
Vallahi senin artık aşağılamalarına umursamıyorum bile. Mesut Atam benim yanımda. Sana yeni bulduğum bir sözle cevap vermek istiyorum. Bundan sonra evimden aşağı Kasımpaşa.
Bravo. Atam.
Laflara bak ya. Ya bunun da o kadar yanlış yayılacağı belli ki yani. Ya arkadaşlar haksız mıyım ya?
Atam, ben ekibimde pozitif motivasyondan yanayım. E siz tabii eski topraksınız. Siz cezalandırmacısınız.
Şu an burada resmen bana saldırılıyor. Burcu bir şey demeyecek misin?
Diyeceğim. Mesut Atam, siz çok güzel ilham oldunuz bize. Ben de size bir söz buldum. Güzel bakmak sevaptır.
Hı.
Oh! Hı! Yazıklar olsun sana be. Ben size ilham olamadım mı? Bunca yıllık dayınım sana bir ilham veremedim mi? Şu tipe mi ilham oldun senin?
Atam, alınmayın. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Aa, adam var ya yani yalnız hak ediyor.
Vay.
Bak çat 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 bütün lafları söyledi şu anda.
Çok iyiydi.
Gerçekten çok iyi. Yeni bu.
Alındığın falan yok. Sonuçta yiğit bir laf eder, yan, yanımda tintin eder.
O ne saçma bir söz ya.
Gerildim, gerildiğim için olmadı. Stresliyim şu anda. Normalde bir, en güzel zaten sözleri ben bulmuyor muyum burada? Ha Ozan sen şahitsin.
Vallahi hiç bana bakmayın lütfen. Hiç öyle bir şey yok yani. Ee, tabii ki bana işiniz düştü. Alma mazlumun ahını.
Alma mazlumun ağrı çıkar aheste aheste. Yine ben buldum, gördünüz mü? Sürekli lafları ben buluyorum burada. Ee, size ihtiyacımız yok Mesut Ata. Kovuldun hadi.
Ne sen buluyorsun ya? Resmen Ozan Ata'nın söylediği şeyleri söylüyorsun. Çalıyorsun.
Oo, içimin yağları eridi. Oh be!
Aa şu zevklenmeye bak ya. Yazıklar olsun be. Hepinize yazıklar olsun ya.
E çekip giderim be ben de. İşi bırakıyorum o zaman. Hadi bakayım ne yaparsanız yapın bensiz.
Hadi git. Hadi. Değil mi? Hadi git ya. Yıllar sonra ilk defa bizi biri insan gibi hissettirdi. Mesut atam. Atam gibi atam.
Nankörsün, nankör. Nankör, sen bir kımız boydun. Ben seni aldım, ata yaptım. Ben seni kımız lattellerin elinden kurtarmadım mı?
Nereye kurtardın beni? O elindeki kımızı bile ben koydum demin ya. Sus artık egolu. Ver şu kımızı.
Atamın dibi. Biz artık senciyiz, senciyiz.
Gördüğün gibi ben ekibine aşık bir liderim. Senin gibi onları kazıklamıyorum. Ve yanlarındayım. Sen onları yalnız bırakıyorsun. O yüzden beni seviyorlar.
Peki, öyle olsun. Gidiyorum. Şu sözümle veda ediyorum. Şu çok meşhur olan sözümle. Mazlumun ahı indirir şahı.
Lan kalk git, onu ben sabah söyledim sana be. Ben söyledim sabah.
Hadi uğurlar olsun. Uğurlar olsun. Git, sana ihtiyacımız yok. Bu grubun yeni lideri benim ve onları asla yalnız bırakmayacağım.
Asla bırakmayacağım.
Ölene kadar yalnız bırakmayacağım.
Teşekkür ederiz Mesut Ata. Var ol.
Var ol atam.
Biri geldi.
Hı. Kulak geldi.
Kim?
Efendim ben hemen ulayıp gideceğim.
Hı.
Ulağınızı bulamıyorum.
Hı.
Dışarıda bir ulak arkadaşım vardı. Ona da söyleyin. Kusura bakmayın, ulaktan ulağa yayıldı.
Hı. Arkadaşlar, yeni bir ata grubundan deyim yazmam için bana bir teklifte bulunuldu.
Öyle mi?
Hem de cömert bir teklif.
Ama siz tabii ki...
Hı hı. Sizin sinerjinizi bozmayacağım ve sizi yalnız bırakacağım. Hoşça kalın.
Aa, nasıl ya?
Aa gidiyor.
Aa, gidiyorum.
Aa gitti.
Aa tabii, nasıl?
Ha böyle oluyor mu?
Aa gitti. Gitti.
Eyvah! Dayı! Dayı! Ne yapacağız?
Peki. Ne yaparsanız yapın be. Hani bensiz mutluydunuz.
Hüseyin Atam, bir cahillik ettik. Bak sen bizim büyüğümüzsün. otuz yaşındasın.
Evet.
Hadi be bir büyüklük göster bize. Affet be. Ha? Hı. Ha.
Hadi.
Ama bilemiyorum.
Atam, sen şimdi yorulmuşsundur, susamışsındır. Ben sana kımız getireyim. Hemen kımız getiriyorum.
Adama bak ya, arkasına bile bakmadan çıktı gitti yani. Ee, besle kargayı, besle kargayı.
Besle kargayı, oysun gözünü.
Wow!
Aa, atam bu ya, muhteşem, evet.
Wow!
Ne güzel oldu atam ya.
Çok iyi buldunuz.
Nasıl
Resmen besle kargayı oysun durumu yaşandı değil mi?
Evet ya.
Besle kargayı oysun gözünü.
Evet.
Nasıl söz, nasıl buldun?
Çok iyi ya.
Muhteşem buldum. Çok güzel buldunuz atam.
İyi tamam. Hadi yazın bunu. O zaman gidelim de bana hoşaf falan ısmarlayın da gönlümü alın köfte orlar.
Yaz yaz.
Hadi bakalım.
Tabii ki, tabii ki atam, tabii ki atam.
He.
Lan Fikri, yine buna kaldık oğlum. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Göze giren şemsiye açılmaz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.